Takipçimin bana gönderdiği sürpriz kutuyu açıyorum.
Kargo biraz geç geldi sanırım.
Ah! Bu kadar geç açtığım için özür dilerim. Dostum, şaka yapıyorsun. Fuck. Awesome. Baloya götürebilirdik. Oh, not. Açarken çok dikkat et ne olur. Çocukluğumdan beri saklıyorum bunu. <gasps> Umarım şans getirir. Benim en büyük şansım sizsiniz. Aa, ya. <laughs> Uzun satırlar yazabilen birisi değilim bu arada. Deyip iyi ki varsın fış fış lady. Siz de iyi ki varsınız. Oh, ah hayır oğlum çürümüş lan. Allah belamı versin benim ya. O yo. Çok iyi. <gasps> Bu arada resmimizi şey yapmış AI'dan. Ya çok teşekkür ederim ya. O kadar şükrediyorum ki her gün. Yani sizin sevginize sahip olduğum için. Teşekkür ederim. Ah! Boş lan.